Merhaba, ben Lilith. Lilith'in Korku Atölyesi'ne hoş geldin. Bugün sizlere Sarah'nın arkadaşıyla gittiği korku evinde başına gelen olayı anlatacağım. Ama önce kanala abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca animasyonlar dışında beni takip etmek isterseniz açıklamalar kısmına bıraktığım linkten diğer kanalımı bulabilirsiniz. Bu kanalda birbirinden farklı oyunlar oynuyor, bolca eğleniyoruz ve sizlerle daha fazla iletişim kurabiliyorum. Beni diğer kanalımdan da takip etmeyi unutmayın. Şimdi battaniyeleriniz ve patlamış mısırlarınız hazırsa hikayeyi anlatmaya başlıyorum. Sarah'ya arkadaşı Shell'den bir e-posta gelmişti ve geçen hafta Arkansas'a yaptığı bir geziyi anlatıyordu. Shell ile Sarah anaokulundan beri arkadaştı. Ancak iş nedeniyle başka şehirlerde yaşıyorlardı. İşte Shell'in Sarah'ya gönderdiği e-posta. Merhaba Sarah, umarım iyisindir. Senin şu korku şeylerine bayıldığını biliyorum. Bu yüzden Randy ile Arkansas'ta gittiğimiz ürkütücü bir evden bahsetmek istiyorum. Ev Bay Wilkinson adında bir adama ait ve ailesiyle birlikte burayı süsleyip korkutucu bir deneyim sunuyor. Randy bunu bir uygulamada bulmuş ve yaklaşık yüzden fazla insan tarafından beş yıldız almış. Ev küçük ama seni korkutacağından eminim. Yanına korkak Mindy'yi de al ve gidip deneyimle. Adres bin yüz yirmi dört Cherry Highland, Arkansas. Nasıl bulduğunu bana mutlaka yaz. Çok merak ediyorum. Seni seviyorum. Tabii ki bu ev Sarah'nın ilgisini fazlasıyla çekmişti. O yüzden Shelley'i arayıp daha fazla ayrıntı istedi.
Evin önünde ucuz Cadılar Bayramı süsleri var. İçeride ise yerde yatan ve hareketsiz duran insanlar göreceksiniz. Yavaş yürürseniz birden üstünüze atlarlar. O yüzden korkarsanız hızlıca yürüyüp çıkabilirsiniz. Koridorun sonunda bahçe kapısı var. Duvarlardaki sahte kan lekelerine dikkat edin. Kıyafetlerinize bulaşırsa çıkması oldukça zor oluyor. Arka bahçeye ulaştığınızda asıl korkutucu kısım başlıyor olacak. Bahçede gezinip çıkış yolu olmadığını fark edeceksiniz. bir iki dakika içinde ışıklar tamamen kapanacak ve kanlı kırmızı dişli bir palyaço ortaya çıkacak. Ve sizi bir yere götürecek. Sonrasını anlatmayacağım, heyecanı kaçmasın. Gidip kendin görmelisin.
Sarah bunları duyunca çok heyecanlandı. Hemen Mindy ile yola çıkıp Cherry Road'daki eve vardı.
Evdeki süslemeler gerçekten kötüydü ve Sarah buraya neden geldiklerini sorgulamaya başladı. İçeriye girdiklerinde orta büyüklükte bir oda gördüler. Ancak ışık çok yetersizdi. Tek ışık kaynağı üzerinde kırmızı el izleri olan bir televizyondu. Halının üzerindeki kanlı izler nereye gitmeleri gerektiğine işaret ediyordu. Odada iri yarı bir adam yerde yatıyordu. Her yer kusmuk içindeydi. Yanında ruj sürülmüş çıplak bir manken duruyordu. Adamdan tuhaf sesler geliyordu. Sarah biraz korkmuştu ama Mindy'yi daha fazla ürkütmemek için ona belli etmemeye çalıştı. Ardından dar bir koridora geldiler. Koridorun sonundaki bahçe kapısını görebiliyorlardı. Shell'in söylediği gibi ev gerçekten küçüktü. Ama Sarah'ın düşündüğü tek şey kanlı dişleri olan palyaçoydu. Koridorda yürürken kapalı bir kapının yanından geçtiler. Kapının üzeri kan lekeleriyle kaplıydı. İçeriden bir çığlık ve ardından gelen silah sesi duyuldu. Ses o kadar gerçekçiydi ki ikisinin de kulakları çınladı. Ses efektleri çok başarılı diye düşündüler. Ev gerçekten güzeldi. Sarah bahçeye çıkmak için sabırsızlanıyordu. Ama bir yandan da endişeliydi. Onu neyin beklediğini bilmiyordu. Dün gece rüyasında o kanlı palyaçoyu görmüştü ve aklından hiç çıkmamıştı. Az önce silah sesi gelen odada bir kahkaha sesi yükseldi. Daha sonra derin bir ses koridoru doldurdu.
Sıradaki gelsin.
Ayak sesleri kapıya doğru geldi ve kapı açılma sesi duyulunca Sarah ve Mindy koşarak bahçeye çıktı. İşte asıl gerilim şimdi başlıyor diye düşündüler. Shelly arıyordu.
Nasıl, beğendin mi?
Hey Shell, bahçeye yeni geldik. Burası şimdiye kadar gördüğüm en ürkütücü yer. Peki bu palyaço bizi nereye götürecek? Çok merak ediyorum.
Aa hayır, söyleyemem. Bunu kendin görmen lazım. Ama bittiğinde beni mutlaka ara.
Beklemeye başladılar. Bir dakika geçti. İki, üç, dört, beş. Dakikalar geçmeye devam ediyordu. Ama hiçbir şey olmadı. Sadece uzaktan gelen cırcır böceklerinin sesleri duyuluyordu. İkisi de palyaçonun ne zaman çıkacağını merak ediyordu.
Sara dayanamayıp sonunda tekrar Shell'i aradı. Hey Shell, hala palyaçoyu bekliyoruz. Henüz sinyal varken sana bir şey soracaktım. Cherry Road'dan çıktığımızda otoyola ulaşmak için sağa mı yoksa sola mı dönüyoruz?
Nasıl yani? Sen Cherry Road mu dedin? Sara, o ev Cherry Lane'de olmalı. Siz hangi evdesiniz?
Merhabalar, umarım animasyonu beğenmişsinizdir. Diğer kanalım olan Lili beş yüz elli beş kanalında eski seslendirdiğim animasyonları izliyoruz. Ayrıca animasyonlu korku hikayeleri gibi birçok ürpertici içeriğe de bu kanaldan ulaşabilirsiniz. Lütfen beni Lili beş yüz elli beş kanalından da takip etmeyi unutmayın. Kanalın linkini açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Animasyonu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki animasyonda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.